Evet, bugün kelime turnuvamızın ikincisini çekeceğiz. Bugün yedinci sınıflardayız. Kaptanlarımız Gülpınar ve Dursun. Kuralları anlatıyorum. Yazı tura atacağız. Bilen ilk seçmeye başlayacak. Takımlar arkaya sıra yapacaklar. Ee, elenen kişi soruyu sorduğumda elenen kişi yerine oturuyor. Bilen kişi arka sıraya geçiyor. Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet. Gülpınar, yazı mı tura mı?
Tura.
Dursun, sen de yazı demiş oldun. Yere atacağım şimdi. Ee, yerde ne gelirse ona göre yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Evet, atıyorum. Ne geldi?
Yazı.
Yazı mı geldi? O zaman Dursun seçmeye başlayacak. Evet Dursun, seç bakalım, başla.
Nurullah.
Dursun Nurullah aldı.
Rukiye.
Gülpınar Rukiye'yi aldı.
Cüneyt.
Dursun Cüneyt'i aldı. Hayrun Nisa Gülpınar'a geçti.
Resul.
Resul Dursun'la.
Ee, hediye.
Hediye Gülpınar'a geçiyor.
Elif.
Ee, bende
Elif Dursun'a geçiyor. Nasıl?
Seyithan.
Seytan Gülpınar'dasın.
Onlar ki ee, Neziha.
Tekrar ne?
Dur dur, Dursun seçmedi henüz. Gülpınar bekle. Neziha'yı aldı Dursun. Gülpınar.
Nuran.
Nuran.
Bedirhan.
Bedirhan, Dursun'a geçiyorsun.
Ee, Melez.
Melez Gülpınar'ın takımındasın. Ve Yavuz da Dursun'un takımında.
Yavuz da ben.
Takımlarımız oluştu. Hazır mısınız?
Evet.
Gülpınar ve Dursun'la kaptanlarımızla başlıyorum.
Evet.
Hazır mısınız kaptanlarımız?
Evet.
Soruyorum. Beverage.
İçecek.
İçecek dedi, Dursun bildi. Gülpınar elendin. Dursun arkaya geçiyorsun. Rukiye ve Nurullah hazır mısınız? <clears throat> Soruyorum. Refuse.
Reddetmek, reddetmek.
Evet, Dursun bildi. Rukiye elendin. Cüneyt ve Harun Nisa hazır mısınız?
Evet.
Soruyorum. Invitation card. <laughs> Aynı anda söylediniz. Başka bir soru soracağım. Evet, arkadakiler sessiz oluyorsunuz. Sırayı bozmayın. Biraz bu tarafa gelin. Sırayı bozmayın. Arkadakiler sessiz, kopya vermiyorsunuz. Soruyorum. Present.
Hazırlamak, hazırlamak. Evet, evet. Düzenlemek, düzenlemek.
Present.
Düzenlemek. Hazır, hediye etme, hediye. Hediye vermek.
Hediye dedi. Hediye dedi. Harun Nisa bildi. Cüneyt elendin Cüneyt'ciğim. Elendin. Yerine geçiyorsun Cüneyt. Elendin. Elendin. Şimdi Hediye ve Resul'de sıra. Hazır mısınız? Soruyorum. Celebration.
Kutlama. Kutlama.
Kutlama, kutlaması dedi. Aynı kabul ediyorum. Başka bir soru soracağım. Başka bir tane soracağım. Geliyor soru. Arrange.
Ye.
Arrange.
Yiyecek.
Arrange. Kopya verirseniz elenir takımınız. Arrange.
Katılmak, önermek.
Hayır. beş, dört, üç, iki, bir.
Ev sahibi. Ev sahibi. Ev.
Bilemediniz ikiniz de, ikiniz de eleniyorsunuz.
Düzenlemek.
Hediye ve Resul, ikiniz de eleniyorsunuz. Arrange ne demekti arrange? Evet, düzenlemek demekti. Demek ki doğru düzgün çalışmamışsınız. Hazır mısınız? Soruyorum. Candle.
Mum.
Mum dedi Seytan, önce söyledi. Elif elendin. Melez ve Bedirhan'da sıra. Hazır mısınız? Soruyorum. Organize.
Organize etmek.
Evet, Melez bildi. Bravo. Bedirhan elendin. Evet, Nuran ve Melez'de sıra. Kızlar hazır mısınız?
Evet.
Soruyorum. Fancy dress party.
Hava. Hava fişeği.
<laughs> Hayır. Fancy dress party.
Kostüm, kostüm partisi.
Evet, kostüm partisi dedi.
Ben söylemedim. Ben söylemedim.
Hayır, hayır, ben duymadım. Kopya duymadım. Hayır. Evet, Nuran bildi. Şimdi Harun Nisa ve Yavuz, hazır mısınız?
Evet.
Soruyorum. To do list.
E, to do liste yapılacak listesi.
Evet, yapılacaklar listesi. Hediye e, Harun Nisa bildi. Özür diliyorum. Şimdi Seyitan ve e, Dursun'da sıra. Hazır mısınız gençler?
Evet.
Soruyorum. Guest.
Misafir.
Evet, bildi. Seyitan bildi. <laughs> Dursun elendi. Kimin takımı daha çok şu anda?
Gülpınar'ın. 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 Gülpınar'ın.
Evet, Gülpınar'ın takımında dört kişi var. Nurullah'ın takımında sadece Nurullah var. E, takımı yine tek başına göğüslüyor şu anda Nurullah. Hazır mısınız? Soruyorum. Geliyor.
Bilemeyin.
Geliyor. Ne sorsam düşünüyorum şu an. Soruyorum. Graduation party.
Parti parti.
Yok. Pijama partisi.
Graduation.
Pijama, pijama partisi.
Hayır. Graduation party.
Davetiye etmek.
Graduation party.
Graduation party. beş, dört, üç.
Kostüm partisi.
Doğum günü partisi.
Kostüm partisi.
Hayır, bilemediniz. üç, iki. Nurullah bilemezsen
Mezun.
Hocam
Gülpınar'ın takımı kazanacak.
Graduation party.
Evet.
Pijama partisi.
<laughs> Hayır.
Hayır. Mezun olmak. Mezun.
Graduation party. Mezuniyet kutlama. Yok.
Hayır.
Mezuniyet kutlaması.
Yaklaştın.
Şapka partisi.
Hayır.
Graduation party.
Havai fişek.
Yıl dönümü yok.
Hayır, kopya yok. Kopya yok.
Evlilik yıl dönümü.
Hayır. Graduation party.
Çok yaklaşmıştınız. Graduation party.
Maske partisi.
Hayır. Graduation party.
Mezuniyet partisi. Parti.
Evet, mezuniyet partisi. Nurullah bildi, Melez elendin. Şimdi Nuran ve Nurullah devam ediyoruz. Nuran ve Nurullah devam ediyoruz. Hazır mısınız? Geliyor. Host.
Ev sahibi.
Evet, Nurullah yine bildi. Tek başına göğüslüyor takımı şu anda. <laughs> Hayrun Nisa ve Nurullah. Hazır mısınız? Hayır. Hazır mısınız? Geliyor.
Bakma oraya.
Bakmıyorum.
Wedding anniversary.
Evlilik yıl dönümü.
Evlilik yıl dönümü bildi. Nurullah bildi. Evet, Seyitan ve Nurullah. Son iki. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Geliyor soru. Geliyor. Soruyorum. Join.
Mesela mum, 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 mum.
Join.
Katılmak.
Katılmak dedi, Nurullah bildi. <laughs> Nurullah kazandı. Takımını tek başına göğüsledi. Tebrik ediyorum Nurullah. Bravo, alkış Nurullah'a.